Ana haber bültenine şimdi bir canlı bağlantıyla devam edeceğiz. Beşiktaş'ın bir hazırlık maçı vardı. Aspor ekranlarında izlediğiniz bu karşılaşmayı bunun haricinde bir transfer haberiyle karşılamıştık sizlere ana haber bülteninde. Bu transferin detaylarını ve siyah beyazlardaki son gelişmeleri şimdi Sercan Dikme'den dinleyeceğiz.
Melike Çelik, çok teşekkür ediyoruz. Evet, Beşiktaş'ta ana gündem maddesi hazırlık mücadelesiydi tabii ki. Beşiktaş bugün oynanan mücadelede 4-0'lık üstünlükle geçti hazırlık mücadelesini. Sergen Yalçın milli maç arasında takımını görmek istedi ancak özellikle maçın başlamasına dakikalar kala Beşiktaş'ta bir transfer gelişmesi yaşandı ki bunu ilk olarak Aspor ekranlarında paylaştık. Çok önemli bir dünya yıldızı Pjanic. Beşiktaş Barcelona ile Pjanic için bir senelik kiralık anlaşmaya vardı. Artık saatlerle yarışıyor Beşiktaş Kulübü. Saat şu an tam 19.03. Beşiktaş Kulübü profesyonelleri Pjanic'in resmi evraklarını şu an yetiştirmeye çalışıyor. Belki de yetişmesi durumunda bile dakikalarca Beşiktaş uğraşmış olacak. Öğle saatlerinden itibaren başlayan bir transfer görüşmesiydi ve bugün saat ben 13-14 sularında Nevzat Demir tesislerine geldim. Duško Tosic'i gördüm. Aslında ilk olarak Pjanic'le ilgili bir bilgimiz olmadığı için Duško Tosic'i gördüğümde Pjanic aklıma gelmedi. Ancak transfer biraz daha şekillendikçe, bilgilere biraz daha kavuştukça Duško Tosic'in Pjanic'le çok yakın bir arkadaş olduğunu, Pjanic görüşmelerinde, FaceTime görüşmelerinde, Beşiktaşlı yöneticilerle yapılan görüşmelerde, Ceyhun Kazancı'yla, Emre Kocadağ'la olan irtibatta Duško Tosic'in çok yardımcı olduğunu öğrendim. Yanımda Sabah gazetesi Beşiktaş muhabiri Ogün Şahinoğlu var. Ogün durumu sanıyorum anlattım. Şu an Beşiktaş kulübü anlaşma sağladı ve dakikalarla, saniyelerle yarışıyor.
Evet.
Pjanic'in resmi evraklarını yetiştirebilmek için. Şu an Pjanic Bosna Hersek'le birlikte milli takım kampında ve akşam saatlerinde İstanbul'a gelecek. Sağlık kontrollerinden geçecek. Durum ne?
Senin de dediğin gibi maçtan kısa bir süre önce araştırıyorduk o sürpriz ismi. Elneny dışında bir ismin olduğunu zaten öğrenmiştik seninle birlikte.
Evet.
O ismi araştırıyorduk ki maçtan birkaç dakika öncesinde bu isim geldi. Tabii dediğin gibi Duško Tosic'in burada olması bir ışık yakmıştı bizde. Tosic Beşiktaş'a transferinde, Miralem Pjanic'in Beşiktaş'a transferinde bir rol oynadı diyebiliriz.
O gün atlamış olabilirim. Beşiktaş Kulübü Başkanı Ahmet Nur Çebi'yi şimdi gördüm. Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi de geldi.
Evet. Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi de burada. O maçın bitiminden sonra gördük ikimiz de.
Evet. Aslında buradaki o bürokrasi, transfer bürokrasisi resmi olarak başladı. Çok özür dilerim, cümleni kestim.
Evet. Şimdi Tosic'in de bu transferde rol oynadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Beşiktaş yönetimine yardımcı oldu arkadaşının transferiyle ilgili olarak. Beşiktaş Barcelona'dan yıllık 9,5 milyon euro net ücret kazanan Miralem Pjanić için kulübüne 2 milyon 250 bin euro ödeyecek.
Evet. Bir daha tekrar eder misin?
9,5 milyon euro ücreti olan Pjanic için kulübüne 2 milyon 250 bin euro ödeyecek.
Evet.
Anlaşma bu şekilde. Şu an sadece ve sadece resmi evrakların yetişme süreci var. Bununla ilgili görüşmeler tamamlanmak üzere. Beşiktaş görüşmeleri tamamlayıp resmi evrak işlemlerini hallettiği takdirde özel izinle Bosna Hersek milli takımının kampında olan Pjanic'i İstanbul'a getirip sağlık kontrolünden geçirecek. Ve
Virgül bir daha koyalım. İzleyenler belki kaçırmış olabilir.
Bosna Hersek milli takımın evet, şu an Pjanic milli takım kampında.
Bilgi ve verelim diye. Evet.
Bosna Hersek milli takım kampında.
Evet.
Beşiktaş özel uçağını bekletiyor. Barcelona'dan sonra evrak geldiği takdirde belki de şu an biz yayındayken bile gelebilir bu evrak.
Evet. Çünkü bir yandan da telefonuma bakıyorum.
Evet.
Evrak gelmesi durumunda hemen uçak, özel uçak kaldırılacak.
Uçağı hemen, evet, Pjanic hemen havalimanına gidecek ve özel uçakla birlikte İstanbul'a gelecek. Sağlık kontrolünden geçecek. Devamında da lisans işlemleri federasyonla hallolmasıyla birlikte Şampiyonlar Ligi listesine adının yazılması bekleniyor.
Şu prosedürü söyleyelim. Çok özür dilerim o gün. Biraz soru cevap şeklinde geçelim diye söylüyorum. Türkiye Futbol Federasyonu ve transfer görüşmelerindeki resmi işleyişi anlatmak için Beşiktaş Kulübü sağlık kontrollerinden geçirip bugün çift sıfırı geçtikten hemen sonra Türkiye Futbol Federasyonu'na Pjanic'le ve getirilen kulüple, Pjanic de Barcelona olduğu için ıslak imzalı evrakları Türkiye Futbol Federasyonu'na vermek zorunda.
Evet.
Şu an Beşiktaş Kulübü Barcelona'yla bir yıllık anlaşma sağladı. 2 milyon 250 bin euro ödeyecek maaşının, sen söyledin.
Evet.
Pjanic'le anlaştı. Buradan sonra resmi evraklar kaldı ki bunu söyleme sebebim biz ilerleyen saatlerde saat 22 olduktan sonra, 23 olduktan sonra ve çift sıfır çift sıfır olduktan sonra işleyiş biraz daha taraftarların zihninde canlanabilsin diye söylüyorum.
Sağlık kontrollerini de atlamayalım.
Evet.
Türkiye'de sağlık kontrollerine girmesi gerektiği belirtildi. O yüzden doğrudan milli takımdan alınan özel izinle birlikte buraya gelecek, sağlık kontrollerinden geçecek.
Uçak nerede? Söyler misin onu?
Saraybosna'da, Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna'da Beşiktaş şu anda bir uçak bekletiyor.
Beşiktaş.
Evrak işlemleri tamamlandığı takdirde hemen o uçakla birlikte Miralem Pjanić buraya gelecek. Şunu da hemen belirtelim.
Lütfen.
Geçtiğimiz sezonun son transferi kimdi? Rachid Ghezzal.
Evet. Son gün transferi.
Evrakları nasıl yetişmişti? Evrakları nasıl yetişmişti?
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Şu an benim görüş açımda, tabii ki şu an müsaade olmadığı için orayı göstermeyelim. Sergen Yalçın'ın ve A takım binasının olduğu kapıdan 3 kişi çıktı.
Evet.
Beşiktaş Kulübü Başkanı Ahmet Nur Çebi, Beşiktaş Kulübü As Başkanı Emre Kocadağ ve Beşiktaş Kulübü'nün futbol direktörü diyebiliriz, genel direktörü diyebiliriz, futbol CEO'su da diyebiliriz, Ceyhun Kazancı.
As Başkan Emre Koca. Futbol direktörü.
O bürokrasi şu an devam ediyor. Ben bir yandan da çünkü acaba Sayın Başkan'ın jest mimiklerinden bir şey yakalayabilir miyim diye de bakıyorum. Tekrar özür dilerim cümleni kestiğim için.
Geçen sezon Rachid Ghezzal'ın transferinde olduğu gibi Beşiktaş zamanla yarışacağı bir transfer. Pjanic'ten dediğimiz gibi şu dakikalar itibariyle bir evrak onayı bekleniyor. Geldiği anda Beşiktaş ilk önce Bosna'dan oyuncuyu buraya getirecek ki şunu da bilgisini verelim. Hani Bosna'dan Türkiye'ye uçuş yaklaşık 1,5 saat sürüyor.
1,5 saat, evet.
1,5 saat sürüyor. Yani 12'ye kadar yetişmesi için kısa süre içerisinde o evrağın gelmesi gerekiyor ki belki de Sürekli söylediğim gibi şu an biz yayındayken bile gelmiş olabilir.
Gelebilir. Tekrar etmekte fayda var ekranlarını yeni açanlar için. Pjanic ismi çok büyük bir yıldız. Bir yandan burada sineklerle de boğuşuyoruz çünkü.
<laughs>
Saat 17 maç başlamasından yaklaşık 5-10 dakika önce yapılan bir görüşme ve gelişmeydi bu. Beşiktaş Pjanic'le anlaştı. Detayları o gün de paylaştı. 9,5 milyon euro Barcelona'dan kazandığı ücret. Bunun 2 milyon 250 bin eurosunu Beşiktaş kulübü karşılayacak. Bu teyitli midir o gün? Şahidiz ikimiz de.
Tabii ki.
Bu bilgiler hepsi Beşiktaş Kulübü yetkilileri tarafından teyit edilmiş bilgiler. Burada tabii ki yayıncı kuruluş biz olduğumuz için Beşiktaş Ümraniye Spor maçında biraz şanslıyız. Çünkü basın mensuplarına kapalıydı bu maç ve burada yapılan neredeyse transfer görüşmelerine şahitlik ettik. O nedenle bizim özellikle başladığımız bölümden bu yana söylediğimiz bilgilerin hepsi teyitli.
Şimdi şuradan başlayabilir miyiz? Orta saha transferini bugünü bir aslında başlangıcını sabah saatlerinde Beşiktaş Gedson Fernandes transferini artık rafa kaldırdı. Çünkü Benfica'dan istediği cevabı alamadı. Öğlen bir Muhammed Elneny hamlesi yaptı. Muhammed Elneny'den çok yüksek maaş talebi gelince Beşiktaş'a 4 yıllık kontrat ve yüksek maaş talebi gelince Beşiktaş bu transferin olmayacağı gözüyle baktığı için bir anda yeni fırsat transferi aralandı orada.
Evet. Özellikle 4 yıllık bir sürede istedi.
Miralem Pjanić ismi geldi işte.
Ve gerçekten şu an üzerinde konuşacağımız vakit daha da fazla olsa 7-8 saat üzerinde konuşulacak bir oyuncu Pjanic.
Aslında bir güne bir güne 3 isim sığdırmış oldu Beşiktaş.
Evet.
Tabii ki yani Pjanic'e şöyle Olimpik Lyon, Roma, Juventus, Barcelona.
Aslında
Yani müthiş bir kariyer. Kariyeri boyunca 110 milyon euro gibi bir bonservis bedeli ödenmiş bir oyuncu ki Barcelona kendisini 60 milyon euroya transfer etmişti. Böyle önemli bir ismi Beşiktaş'ın buraya getirmesi gerçekten hani sansasyonel transfer böyle olur dedirtiyor işte.
sen çok güzel bir az önce konu açtın. Ghezzal transferine benzettin. Son gün transferiydi.
Evet.
Biz yine oradaydık.
Zamanla yarışılıyor şu an.
Evet. Türkiye Futbol Federasyonu'na götürülürken. Bugün de aynı şeyi büyük bir olasılıkla görülecek. Beşiktaş Kulübü anlaşma sağladı. Dakikalarla, saniyelerle yarışıyor. Ne kadar Bosna Hersek'ten, Saraybosna'dan uçak, çok özür diliyorum. Gerçekten şu an inanılmaz bir sinek durumu da var burada. Çok özür diliyorum.
Bir istilaya uğradım.
Evet. Ne kadar erken kalkarsa Beşiktaş kulüp profesyonellerinin eli o kadar daha da.
Tabii. Belki de şu an 3 kişinin kapını, ya Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi, As Başkan Emre Kocadağ ve Ceyhun Kazancı'nın kapıdan çıkması da bunun işareti olabilir.
Evet.
Evrak gelmiş olabilir.
Teknik heyet, Sergen Hoca, Pjanic transferinin olacak olmasından dolayı mutlu mu?
Tabii ki mutlu.
Çok mutlu.
<laughs> Bu ismi yani Burada çıkışta o hocanın yüzündeki gülümsemeyi gördük hep birlikte.
Evet. Evet, hem girişte hem çıkışta o transferin hararetli olduğu saat 17, 16.50, 17 sularında.
Çünkü Sergen Hoca orta sahaya bir transfer istiyordu ve ısrarla bunu vurguladı. 8 numarada özellikle 8-6 oyunu iki yönlü oynayabilen, Pjanic'ten daha iyi oyunu iki yönlü oynayabilen oyuncu yani çok fazla bulamazsınız ki. Pjanic gibi yıldız bir futbolcu getiriyorsunuz buraya. Ağırlıklı olarak 8 ve 10 diyebiliriz ama savunma yönünü de geliştirmiş bir oyuncu. Beşiktaş'ın orta sahasında inanılmaz fark yaratabilir ki Beşiktaş'ın bu yılki transferleri Michy Batshuayi, Alex Teixeira ve Miralem Pjanic'i yan yana düşündüğümüz zaman Şampiyonlar Ligi içinde çok iyi bir kadro kurulmuş oldu.
Çok özür diliyorum. Yani bir yandan da tabii ki yeni bir bilgiyle Beşiktaşlı futbol severleri paylaşabilir miyiz diye bir yandan da telefon trafiği yapıyorum. Şu anki durum anlaşma sağlandı. Hiçbir problem yok. Beşiktaş kulüp profesyonelleri özellikle Ceyhun Kazancı'dan bahsedebiliriz. Geldiği 2 aylık, 2,5 aylık süre zarfı içerisinde görüşmelerde çok emin adımlar attı. Emre Koca da Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi şu an burada. Beşiktaş kulüp çalışanları da o resmi prosedürleri halletmeye çalışıyor. Saat 1'e kadar. Saat 1'e kadar, gece yarısına kadar sağlık kontrolünü Barcelona kulübünden ıslak imzayı, oyuncudan ıslak imzayı Türkiye Futbol Federasyonu'na bildirmek zorunda. Beşiktaş şu an dakikalarla yarışıyor. Dusko Tosic de birazdan gidecek. Dusko Tosic bölümünü söylemekte fayda var. Beşiktaş son bölümlerde evet emin adımlar atıyor transferde ama Alex Teixeira transferinde gördük. Josef de Souza çok yardımcı oldu.
Ramon Motta.
Motta ismi vardı. Önceki transferlerde gördük. Eğer prosedürler, resmi evraklar yapılırsa, gerçekleşirse de Dusko Tosic üzerine çok konuşacağız gibi duruyor.
Beşiktaş'ın eski futbolcuları ve mevcut futbolcuları Beşiktaş'a transferde de bu sezon ciddi katkılar sağladı. İşte senin de bahsettiğin gibi Alex transferinde Josef ve Motta, Michy Batshuayi transferinde N'Koudou rol aldı.
Evet, atladım, çok özür dilerim.
N'Koudou'nun da orada bir Beşiktaş'a faydası oldu elbette. Şimdi de Duško Tosic bu transferde Beşiktaş'a faydalı oldu. En azından arkadaşının buradaki transfer sürecinde aktif olarak Beşiktaş için rol oynamış oldu.
O gün çok kısa vaktimiz kaldı.
Evet.
Hazırlık maçı. Sergen Hoca milli arada oyuncuları görmek istedi. Eksik oyuncular vardı ama en azından kayıpsız geçilmesi çok önemliydi. Burada Gökhan Töre ve Can'a biraz parantezi açmakta fayda var. Sanıyorum maçı takip ederken bir virgül koyalım. Maçı takip etmekten daha fazla burada bilgi de kovaladık.
Evet.
Ama o bölümlerde gerçekten Can'ın, Gökhan Töre'nin etkinliğini gördük. Topal da çok iyiydi, Mehmet Topal.
Güven Yalçın, N'Sakala.
Maçla da ilgili yorumlarını alırsak çok sevinirim.
Şuradan başlayayım. N'Sakala bir kere bugün çok iyi döndü. Onu söyleyebilirim. Savunma performansı bugün N'Sakala'nın çok iyiydi. Yani top kapma başarısı, pas aralarını falan çok iyi yaptı. Can Bozdoğan yeni transfere gelirsek Can'ın etkili şutlarını gördük bugün. Sürpriz şutlar çıkarabiliyor. Güçlü bir oyuncu olduğunu da gösterdi fiziki olarak.
Güven Yalçın için çok önemli maçlar bunlar, hazırlık maçları.
Evet.
Kendini göstermesi açısından bugün Güven de attığı gollerle birlikte en azından kendisini yukarı çekecek bir teşvik unsuru bulmuş oldu kendisine bu hazırlık maçında. Güven kazandırır böyle maçlar. Güven Yalçın'ın da Sergen Hoca'dan alması gereken mesajlar vardı. Onu da biraz olsun bugün almış olduğunu göstermiş oldu. Burada Mehmet Topal dediğin gibi Gökhan Töre de etkili olan isimlerden bir tanesiydi.
O gün çok teşekkür ederim kıymetli görüşlerinden dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Belki de gerçekten ben çok uzun zamandır bu meslek içinde değilim, belki 5-6 senedir ama unutamayacağımız günlerden biriydi. Aspor olarak hem maçı yayınlarken hem de bu flash gelişmeyi, belki de son zamanlarda en spektaküler transferlerden birini yayınlamak, bu haberi ilk olarak paylaşmak ve buradaki ambiyanstan dolayı çok değerli ve kıymetliydi.
Evet.
Son kez tekrar edelim. Pjanic 9,5 milyon euro yıllık ücret kazanıyor Barcelona'dan. Bunun 2 milyon 250 bin eurosunu Beşiktaş karşılayacak. Anlaşmalar bu şekilde. Oyuncuyla da anlaşma sağlandı. Bir yıllık kiralık. Beşiktaş kulübü şu an resmi evrakların, prosedürlerin gerçekleşmesini bekliyor. Saraybosna'da bulunan özel uçak milli takım kampında olan Pjanic'i alacak, İstanbul'a getirecek. Sağlık kontrolleri ve Türkiye Futbol Federasyonu'na verilecek olan ıslak imzadan sonra bu transfer gerçekleşecek.
Islak imza.
Ümraniye Nevzat Demir tesislerinden aktaracağımız bilgiler bu kadar.